Dokunma, dokunamazsın.
Sokak sokak geziyor.
Bana dokunamazsın.
Benim
Fatih'in sıfır.
Ah çok acıdı lan. Çok acıyor. Vallahi çok acıyor.
Fatih'in sıfat. Oğlum bak. Ya yemin ediyorum var ya, YouTuber'lığım, video çekmesi hepsi batsın ya.
Hani bırakmıştık kışkırtmaları? Açsana oğlum ya. Sınırını aşıyorsun.
tekrar sınırını aşmak.
Sınırını aş...
Kazanım kazandık ya.
Hi guys bro. Manyak bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok sevilen serimiz videoyu videomuzu çekiyoruz.
Videoyu sen yönet.
Yani buradaki amacımız Instagram hesabımız üzerinden soru soruyoruz.
Gözün görsün.
<laughs> Soru soruyoruz ve ankette en çok oyu alan hangisi ise onu yapmaya çalışıyoruz. Yani hmm. videoyu tamamen siz yönetiyorsunuz. Hazırsanız başlayabiliriz.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Bilal e, çıplak mı dolaşsın?
Ne?
Şimdi sen ilk, ilk şöyle bir şey var.
İlk sen yapamazsın.
İlk sen benim evime geldiğinde benim evimi dağıtmıştın hatırlarsan.
Evet.
Atakan yeter diyor.
Ben de sana bir sürpriz hazırladım. O yüzden ver şu telefonu. Atakan'ın evini sarıya mı boyayalım yoksa maviye mi? Nasıl öyle bir şey yok?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok?
Öyle bir şey yok.
Ben atıyorum abi anketi.
Bu özel boya. Bu özel boya gerçekten. Bunun üzerine başka bir boya yapılmaz.
Sarı, mavi. Ne, bana ne kanka, öyle
Nasıl yapılmaz?
Bu özel boya Fatih, bu başka bir...
şey mi var ya? beş dakika süremiz var. İlk story'yi atıyorum, attım.
Şuraya bir mavi gider.
Bakalım ne çıkacak. Kanka özel boya dediğin ne? Sen benim evime girip her yeri, perdeleri yırttın. Milyon dolarlık perdeleri yırttın. Evimi dağıttın, her şeyimi yaptın. İlk videoda sahneleri hatırlarsanız
Hatırlıyor musun?
O zaman herkes istediği şeyi sorabiliyor değil mi?
sorabiliyor.
Çok wow abartmadığın sürece olabilir tabii ki de.
Wow, abartmak işte evi boyatmak demek.
Ben annemi üzdüm.
İş yapıyoruz ama bir şey yapalım, bir şey alalım.
Göse ne istiyorsun ya? Kılıç mı istiyorsun? Verin şu Göse'nin kılıcını.
Tamam, çekim yap. Çay yap bana.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mavi yüzde elli altı, sarı yüzde kırk dört. S S aldım tam beş dakikada. Ne vuruyorsun oğlum ya? Allah Allah, öyle bir şey mi var Atakan
Sinirlendim ya. Çok
Biraz, biraz da ben,
Bilal?
sinirlendim.
biraz da ben vurayım. Ha? Güzel şekilli yaz.
İsmini yazma, ismini yazma.
Atakan.
Ben eve her girdiğimde önceki evimde Bilal'in adını okuyordum. Moralim bozuluyordu ya.
Heh. Ver biraz da ben yazayım.
Hayda! Aşk adamı ya, aşk adamı.
Ev boyamak nedir ya? Ne güzel sağlam sağlam boyam duruyordu ya.
Heh, iyi olur.
Oğlum Fatih'e bir dokun bak.
E, tabii.
Yanlışlıkla oldu kanka.
Bak evi boyamak bir şey ama benim tişörtümü boyamak gerçekten abartı, biliyorsun değil mi şu?
Kanka yanlışlıkla oldu.
Ne yapalım? <laughs> Yani gitti, yapacak bir şey yok.
Tam adam ne güzelmiş.
Hayda.
Büyük ayıp. Gerçekten ev boyamak nedir anasını satayım.
Bu arada kafalarda şey yapacağız.
Ee, Bilal pembe kadın kıyafeti mi giysin yoksa sarı kadın <laughs> kıyafeti mi giysin?
Show maçı.
Abi bir şey diyeceğim.
Tekrardan. Sanırım halı saha da var. Bilmiyorum
Tüm gün boyunca,
Ama bu
yani ama
tüm gün boyunca.
ne oğlum?
bayağı güzel etkinlikler var.
Kafalarla renkleri tanıyoruz videosu mu çekiyoruz? Bu ne? O yok pembe mi sarı mı mavi mi ya?
Tüm gün, tüm gün boyunca yapsana, tüm gün boyunca.
Evet, tüm gün
Hayır, tüm, tüm gün, Hayır ya.
Tüm gün boyunca.
Nasıl tak diye sana soracakken pat diye Bilal'e döndüm. Her reis ne diyorsun? Peki bu ne?
Bilal peki pembe kıyafet. Kanka o elimden kaydı.
Şöyle yapalım. Ama bak bir şey diyeceğim. Anket, anket sor.
Ama yaptığın gerçekten bak sınırını aşıyorsun.
Bak.
Senin yaptığın şey zaten sınırını
Sınırını aşıyorsun.
Bak.
aşmak.
Sınırını aş...
Ben anket sor.
Sormadan renk yok.
Bilal amca.
Renk yok, anket, anket sormadan renk bir daha yapmasın kimse.
Kanka suratıma atma. Kanka tamam. Sur...
Seninle oyun oynayalım. Kazanırsam ne çıkarsa ankette sen giyin. Kaybedersem anket sonucunu kat, ka- şey yapayım, katlanayım. Olsun, giyineyim yani.
Benimle iddialaşıyor mu yani?
Evet. Kaybederse bin lira versin üstüne.
Ya beni öpme yeter.
Tamam lan, tamam bin lira.
Kaybederse üstüne bin lira.
Kaybedersen cezayı devam edeceğim.
Tamam.
Üstüne bin lira para vereceğim.
Ama ben kazanırsam da sen bin lira vereceksin, benim cezamı çekeceksin.
Sen kazanırsan cezayı sadece çekeceğim, bin lira vermeyeceğim.
Ben sen...
Niye vermeyeceğim?
Seni bir alsada göremedik Berk.
Para vermektense ölürüm daha iyi.
Sormayın abi ya. Yapalım diyorum. Şu amcıklara da söylüyorum, bizim moda ekibine yok yani.
Ey tamam.
Anket sonuçlarını beklerken size bir duyurum var.
Sıfır etkinlik abi.
Kafa Topu ikinin bu hafta başlayan taraftar etkinliğinde birinci on sekiz bin
Nasıl ya?
Ah ah İstanbul'da olsak.
T L değerinde
Allah.
Abi yine reklamlandık.
ve iPhone on üç mini de mükemmel bir detay.
Bu adam evli evli.
Evlisin ya. otuz beş yaşına geldin hala yaptığın hareketlere bak sen ya.
<laughs>
Kıvır kız.
Söyle söyle.
Saçma sapan hareketler yapma. Saçma sapan.
Hadi.
Dokunma, bana dokunma, dokunamazsın.
Sokak sokak gezeceğim. Sokak
Ne
Bana
sokak gezeceğim.
demek dokunamazsın?
dokunamazsın.
Sen geçsene şöyle.
Benim evi boyadınız.
Bana dokunamazsınız.
Niye dokunamayalım oğlum?
Bana dokunmayacaksın sen.
Öyle şey
Bana,
Dünyanın bütün meşhurları app'ini kullanıyor. Taçsız Kral Pele, Fenerbahçeli Cemil, Berk Tepe, hepsi bu transfer.
bana dokunamazsın.
var ya. Geç. Geç.
Kayıt olun abi, kayıt kayıt.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Ver şu telefon, telefonu ver.
Tamam al reis al.
Ne oldu Bilal? Ne? Allah Allah bir şey giydin diye sen niye yükseliyorsun hemen ya?
La yükselmiyorum, ben de ben de şeyimi belirleyeceğim ya. Aklı Allah. Düşüneyim birazcık.
<laughs> Aklı Allah.
A, mağaradan mı kaçtın? Şunun bir sakalını sıfıra mı vuralım yoksa şuna bir ağda mağda yapıp şunu temizleyelim mi? Ne yapalım şunu?
A'da.
Sesil. Hayır, sakalını sıfıra vuracağım.
A'da.
Hayır.
A'da. Adam şurada durdu, acaba Bilal mi diye öyle.
Attım.
Yok yok çalışmıyor bugün.
Ben burada çalışmıyorsam niye beni pazarlık haldesin peki?
Terbiyesiz.
Hani bugün sahneye çıkmıyor anlamında.
Şarkı söylüyorum Bilal amca.
Katina'nın elinde masajı. Ah biçemez, vah biçemez.
Nasıl ise hmm. Sen ne var anlaşırız abi.
Ben bu utanır zannediyordum. <laughs> Bilal'den fazla ben utandım. Evet arkadaşlar sonuçlarımız geldi.
Selamünaleyküm.
Salağa bak, ne var, pembe giydik. Pembe
Aleyküm selam.
Şu yani sizin e,
bir renk değil mi?
Berk,
oylamanızda şu sıfatı eşkalin
Efendim dayım.
Jose'yi tokatla artık ya masa tenisinde.
sakalını sıfıra vur yüzde altmış üç, A'da yüzde otuz yedi oldu.
Getirmiyorsun ama adam iki kere İstanbul'a geldi, adamı bana getirmedin.
Keşke A'da olsa. Şu an A'da olması daha iyiydi.
Bana uyar. Bana uyar. Ben
Keşke A'da deseydim.
Açtırma şimdi ağzını.
sakallarımı vurulmasını istemiştim, o çıktı.
Gel bakayım.
Açsana bir.
Pembecik bana müsaade.
Emre de çek istiyorsan.
Amına koydum, telefonlarımı açmıyorsun sonra adamı bana getirmedin diyorsun.
Tamam daha yukarı çıkabilirim şu an.
Abi meşguldüm. Sonra aradım.
Gel lan Jose.
Gelmedi.
Er meydanı burası.
Fatih'in sıfır.
Ah çok acıdı lan. Çok acıyor. Vallahi çok acıyor.
Fatih'in sıfatı. Oğlum bak şöyle kaydırıyorum lan, bastırmıyorum. Bu sıfır olmadı, bir üstüne geçilmesi lazım bunun üstünden.
Aynen.
Adama ceza mı verdik, ödül mü verdik belli değil. Tıraşını ettik bedava ya. <laughs> Bedava tıraş ediyoruz, uğraşıyoruz bir de ya. Bir de şu halde.
Gel lan köse.
<laughs> Tipe bak tipe.
Wow, harika. Gençleştim resmen.
Bu kadar mı fark?
Pembeli. Çekil bir sen. Pembeli.
Bir dur ya.
Çekil pembeli.
Evet abi.
Hadi devam edelim o zaman. hadi.
Tamam devam edelim.
Hadi pembeli et.
Ben canımı çok yaktılar, mahvedeceğim.
Pembeli.
Bilal'in aklına bir şey geldi.
Pembeli.
Arkadaşlar Atakan ee, benim kıyafetlerimle mi devam etsin
Evet abi, nedir problem?
şey
yoksa E, falan filan.
Berk'in bir sıkıntısı varmış.
Ne oluyor aga?
Yani
Ne oluyor amına koyayım Discord'da şu an?
Kıyafetlerini göster.
Ne bu tantana?
Mi kardeşim?
Sana İstanbul'a geldik amına koyayım. Buraya mı geldik dedik?
D C gel falan yazıldı ya.
Yok abi, atıyorum aşağı.
Kerim ha. Bak.
Falan filan ne ya?
Bu.
Sabahtan beri pembeli pembeli diye dalga geçiyor mu? Onun zoruna gidiyor, o yüzden bana bunu yaptırıyor.
Acayip hoşuma gitti bu şu anda.
Aynen.
Oğlum yüzde elli yüzde elli.
Aa yüzde elli yüzde elli gidiyor şu an.
Şaka gibi ya.
Falan filan gelse ne olacak?
Ne lan bu rezalet?
Yalnız şu an yüzde elli iki kıyafet değiştir önde. üç dakika. Oy versenize beyler.
Kaç Beyler o, evet.
kıyafet değiştir oy versenize. oy versenize. Kıyafet değiştir oy ver hemen.
Evet.
beş dakika ve sonuç kıyafet değiştir. S S alayım da yanlış anlaşılma olmasın. Atakan sen bir giy gel. Hadi bakalım pembeli. Hadi bakalım.
Lan pembeli geç bakayım.
Pembeli.
Pembeli.
Geç
Koş yakala onu yakala.
Ne oluyor? O niye böyle kovaladı?
Gir bakayım.
O bir benim lan ben. Tamam. Gel buraya gel.
Ne ne?
Gel gel.
Ne benlik bir şey yok.
Bu arada tişört okey de altındaki bozuyor ya olayı.
Arkadaşlar Fatih'e Bilal'le ben on tokat mı atalım yani beş beş, yoksa Fatih çöp kovasının içine mi girsin?
Niye tokat atıyorsunuz ki siz bana? Ben öyle bir şey yapıyor muyum?
Suratını tokatlamak istiyorum.
Evli adamım ben, evli.
Yaptığımız anket sonucunda on tokat at yüzde otuz dört, çöp kovasına gir yüzde altmış altı.
Ah be! Şimdi Bu çocuğa tokat atamayacağız biz ya.
evet.
Keşke tokat gelseydi.
Bunların içi boş.
Abi işte, çöp atıyoruz ya
Öyle şey mi olur kanka?
Buraya gel.
İçi boşsa çöp atacağız içine.
Sen şunu şey, sana ne oğlum ya? Ben bunu
öyle şu, ay kabul etmiyorum. Yapmam, hiçbir şey yapmam. Hiçbir şey yapmam. İçini çek şimdi bunun. Bunun içine girmekte ne var ya?
Girsene bile.
Girerim.
Gir.
Girerim.
Tamam gir.
Tamam ben buna gireceğim, sen de buna gireceksin. Kabul mü?
Tamam gir.
Tamam sen girecek misin buna?
Tamam gir.
Tamam ben buna gireceğim, gireceğim mi?
Ben buna gireceğim.
Hayır ya.
Ya.
Ne var bunda oğlum? Bunda ne var yani?
Kanka çok
İki dakika kapatalım bir seni içeri bari. Bari öyle bir şey olsun. Şunu kapat.
Çeksin cezasını.
Aç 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 tamam bırak. Açsana oğlum ya.
Sesini açar mısın? Açtım.
Cezanı çek cezanı.
Çek çek cezanı çek.
Vallahi kusacağım. Ya Bilal.
Yoksa geldi yoksa ansın C S mi mi? Var mı ya ekip kadro hocam?
Senin ya. Ya bir insan.
Ne diyorsun ya?
Var mı oğlum yani?
Bakalım. Bakalım.
Bak bakayım.
Hemen.
Evet arkadaşlar, Atakan'ın arabasını gördüğünüz gibi çok kirli.
Benim arabam değil, gerizekalı. Benim arabam değil.
Arkadaşlar Atakan'ın arabası gördüğünüz gibi çok temiz. Bunu kirletelim mi yoksa Atakan'ı oto yıkamada yıkayalım mı?
E ben...
Lan kanka var ya sen de.
Ya kanka var ya senin de goy goyların Ellerini yıkamadın değil mi sen?
Kanka senin de goy goyların.
Sana da boş kutuya girdi zaten. Boş.
Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Atakan'ı oto yıkamada yıka yüzde yetmiş dört. O yüzden Geç ulan
gel kardeşim.
Bu ne lan? Ha benim mousepad'e döktüğüm ya. Amına koyayım. Şuna baksana nasıl döküyorum.
Various other ones in the
Böyle de olmaz ki yani bir geliştirme amına koyayım. Param varsa bu kadar yoksa. Aferin Berk amına koyayım yani. Zaten belliydi. Şey yayıla yayıla oturmuşum orada amına koyayım. Bir elimde sigaram eksik. Şunu içeyim abi.
Various other ones in the
Nasıl döküyorum ben? Böyle de olmaz ki yani bir geliştirme amına koyayım. Param varsa bu kadar yoksa. Yani sol elimle dökmüşüm bir de ya. Sağ elimle döktüm diye baktım da. Neyse var mıymış ya Can Aktaş?
Pemberi.
Beş yok ya. Dört falan oluyor.
Abi bir yıkama vardı da.
Araç burada bir tane atarım hemen seriden.
Araç burada abi.
Solo Q.
Geç abi.
Pratik.
Toplarsınız pratik.
Hava çok soğuk ha. Şey yapma.
Ver köpüğü. Bilal. Dur orada dur dur.
Lan dur arkanı dön arkanı.
Heh.
Ya bir insana bu eziyet yapılmaz ya.
Kaçma. Şuradan yap şuradan. Kaçacak kaçacak şuradan yap. Şuradan yap kaçma. Köpüğü yap köpüğü yap köpüğü yap. Köpüğü yap köpüğü. Köpüğü yap.
Telefon nerede telefon? Telefonumu versenize bana. Arkadaşlar Bilal Hancı acı şat mı içsin yoksa kusturan karışım mı içsin?
E benimki. Ya ben...
Bana ne abi Allah Allah.
Ya yapmayın ya. Vallahi onu sormayın. Ben vallahi videoya devam edemem ya. Vallahi devam edemem videoya ya. Yemin edemem videoya.
Niye oğlum, ne alaka ya?
Edemem oğlum, yapamam ya. Başka bir şey sorsun ya.
<laughs> Yanlış kamera.
Paylaştım bile.
Sen hemen üstünü değiştir.
Sana ne lan?
Yani şu an kaderini bekleyen...
Paylaştım bile.
Sen hemen üstünü değiştir.
Sana ne lan?
Yani şu an kaderini bekleyen mahkumlar gibiyim ya.
Kaderini bekleyen mahkumlar gibi. Aa elini yıkamamış.
Gel iki, iki tane vurdun, gel buraya. İki tane vurdun.
Ki.
İki tane vurdun. İçmem.
Oğlum, tokat Tokat mı attım ben Ben sana tokat mı attım?
iki tane vurdun. İki tane vurdun. iki tane, iki tane vurdun. İki tane vurdun.
Ben sana tokat mı attım? Ben sana tokat mı attım?
Bari içim rahatlasın.
Terbiyesizsin oğlum sen.
Ben evliyim, evli, evli.
Yine bekleriz. Yine bekleriz mi dedim? Gelmeyeceğim. Sevgili arkadaşlarımız, kusturan karışım yüzde altmış dokuz, acı şat yüzde sıcı. Yani Bilal Hancı şimdi kusturan karışımı İçecek.
Bu arada arkadaşlar siz de böyle etkinliklere katılıp yönetmek isterseniz Instagram hesaplarımız aşağıda yazıyor. Onları takip edebilirsiniz. Kanka bunlar ne biliyor musun?
Karabiber mi?
Karabiber, pul biber. Çe iç lan şunu.
Çok kötü abi bu karışımları falan da ya. Fuyar. Yaren birinci abone etmiş.
Nasıl?
Teşekkür ederim Fuyar. Yaren hoş geldin.
Ne koydun bunun içine?
Buraları siyah beyaz, buraları siyah beyaz.
Ne koydun bunun içine?
Her şey var.
Ne var?
Köpek maması, kedi maması.
Oy! Arkadaşlar Bilal hazır böyle duruyorken.
Nasıldı tadı sence?
Sikelim mi sikmeyelim mi? Oğlum biz erkekler niye genelde bu kadar saygı ya?
Hadi hadi gidelim gidelim.
Ne oldu lan?
Hadi geçelim. Çok benim midem bulandı anasını satayım.
Ne kaçırıyorum ben?
Ne bu, acı karışımı mı?
Aynen. Acı karışım değil, kusturan herhalde bu.
Usta, üf.
Ya yemin ediyorum var ya, YouTuber'lığın video çekmesi hepsi batsın ya. Batsın ya. Bu ne ya? Bu nasıl bir eziyet abi ya? Abi eski kışkırtmalar gelmiyor. Eski videolar yok abi. Al. Bunları mı yapalım yani?
Afiyet olsun.
Eyvallah abi.
Nasılsınız arkadaşlar?
Afiyet olsun beyler.
Ne yapıyorsunuz?
Yemek yiyoruz abi.
O zaman ben size bir soru sormak istiyorum. Size değil de seyircilere. Ee, arkadaşlar Bilal Hancı bu gençlerin bütün hesabını ödesin mi yoksa gençlere canlı <laughs> bütün yoksa gençlere canlı konser mi versin? Ne yapsın?
Ödesin! Ödesin! Öde!
Ödediniz mi hesabı?
Yok yok Bir şey diyeceğim.
Ödemediniz değil mi?
Bak beş dakika var ankete. Siz sipariş verin, şey yapın ama
Siz siparişlerinizi...
Hemen oynayayım beyler.
ihtimal ödesin.
Yemek siparişi verdiniz mi?
Var mı yemeyen?
Abi abi geldi, ben direkt verdim abi. Param yok.
Konser versin.
Kim verdi başka?
Çünkü konser vereceğim.
iki dakika oldu. Ödesin yüzde yetmiş üç.
yetmiş üç.
Dur ben de vereceğim oyu. Dur ben de vereceğim oyu.
Getir abi hesabı.
Ulan bir de canlı konser verseydi keşke.
Bence konser ver.
Hadi üstüne bir de konser veriyorum.
Hadi bakalım.
Konsept dışı.
Evet.
Konsept dışı olmaz. Ha şey mi oldu? Ha, şifreyi de çek ya yerden. Kolej değil mi işte?
Aa güzelmiş ha.
Oğlum bunlar zengin bebesiymiş lan. Ben de gariban hani memur çocuğu zannediyorum bunları.
Ya gariban olsun, öğrenci masası dört yüz lira hesap gelir mi gözünü seveyim?
Vallahi ya.
Abi her gün buralara uğrayın.
Ulan var ya.
Allah'a emanet beyler, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.
Afiyet olsun.
Fatih patates güzeldi ama değil mi oradaki?
Evet çok iyiydi vallahi.
Aynen. Arkadaşlar
Hadi bakalım.
Allah'ım yarabbim.
Fatih Yasin saçlarını boyatsın mı yoksa şşt, pembeli diye dövme mi yaptırsın?
Kanka bir şey söyleyeyim, bir dakika. Bir dakika.
Şşt, pembeli diye.
Ben evli adamım ha.
Kalıcı kalıcı bir şey yok. Kalıcı bir şey yok.
Kalıcı kanka.
O zaman sen de yüzüne dövme yaptır, öyle şey mi var?
Kalıcı.
At al çıkartayım, Atakan yüzüne dövme yaptırsın. Öyle şey mi var anası?
Sonrası ne falan filan mı?
Evet.
Heh, aha.
Şuraya bir yere küçük yazdırın kanka. Büyük.
Ben şuraya... Sonrası ne falan filan mı?
Evet.
Heh, aha.
Şuraya bir yere küçük yazdırın kanka.
O dövmeler ne lan öyle?
Büyük yazdırmayın.
Ben şuraya şuraya düşündüm.
Uzun uzun sün.
Hmm. Melih Eren ikinci ayını kutlamış. İyi yayınlar abi demiş.
A, ne?
Teşekkür ederim balım, ikinci ayımız kutlu olsun.
Aa, saçını, saçını boya diyorlar.
Saçını boyasın. Saçını boyasın. Ya bu insanlar ne ya?
Abi dövme isteyin.
Ama saçını boyasın şimdi bu kalıcı bir boya değil. Yani diyor kalıcı boya zannediyorlar.
Bana ne abi? Adam onu seçti.
O zaman kalıcı boya.
Bana ne? Terbiyesizsiniz siz. Çek elini.
Bir şey diyeceğim, yakıştı.
Elini çek.
Bence açmış.
Elini çek. Hayır.
Lan yakıştı.
Bence tatlı olmuş.
Ben evli adamım.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bak sen ne zaman boyuyorsun ya saçları?
Samimi söylüyorum.
Bebeğim ben iddiamı koyuyorum
Gerçekten bir değişik güzel olmuş ha.
Hayır.
ortaya.
Hayır.
Yakıştı.
Başka hiçbir şey yok.
Vallahi yakıştı.
Bir türlü olmuyor ya.
Bitirin videoyu. Ben
Olmuyor yani.
Bir dur bir.
bitireceğim.
Olsa yapacağım biliyorsun.
La bir
Yapma oğlum, dokunma
Ah.
dur bir dur.
ya.
La bir dur.
Vallahi yakıştı lan.
Felaket yakıştı ya.
Şaka maka yakıştı ha.
Boşanacak ya ben.
<laughs> Oğlum niye boşansın?
Bir milyonda takım elbise var bu
Hatta daha çok
Hani bırakmıştık
arada, bak haberin olsun.
Aynen.
kışkırtmaları?
<laughs>
kışkırtma değil ki bu. Saçını pembe boyamış.
Kışkırtma gibi şu an.
İstiyorlar istiyorlar. Ucundan da olsa bir şeyler yapın diyorlar, anladın mı?
Evet evet takım
Yani
Aynen.
elbise gelecek
adı kışkırtma
Tamam bitirelim videoyu.
kanka bir milyon olunca.
değil.
Bence de artık e, bitirelim.
Daha ben
Evet.
E, arkadaşlar, sevgili dostlarımız, e, videomuzun
Güzel final oldu.
Güzel olmuş.
e,
O zaman soralım, video bitsin mi devam mı etsin?
<laughs>
Falan falan filan.
devam etsin derler. Devam.
Güzel.